Tarihin en büyük ve en rahatsız edici bulmacası nedir? Nasıl oldu da insanoğlu birkaç bin yıl içinde mağaralardan çıkıp, avcılıktan vazgeçip devasa şehirler, karmaşık yazılar ve sofistike yasalar kurdu? Bu sıçramanın cevabı modern Irak topraklarında, Dicle ve Fırat nehirlerinin arasında Sümer adında bir medeniyette saklı. Ancak Sümerler diğer medeniyetler gibi yavaş ve kademeli bir süreç izlemedi. Onlar kelimenin tam anlamıyla birdenbire mükemmel bir bilgiyle ortaya çıktılar. Sanki biri medeniyetin tüm kılavuz kitabını alıp onlara teslim etmişti. Peki bu muazzam bilgi onlara nereden geldi? Tarihçiler ve arkeologlar bu sorunun karşısında sessiz kalırken Sümerlerin kendilerini bıraktığı binlerce kil tablet tek bir şeyi haykırıyor: Gökten gelenler. Bugün Çatlak Zaman'da Sümer uygarlığının ve tanrıları Anunnaki'nin çözülemeyen, hatta kabul edilemeyen sırrına en derine iniyoruz. Düşünün, bir yanda komşu topluluklar hala ilkel tarım ve barınma yöntemleriyle uğraşırken Sümerler milattan önce dört bin beş yüz civarında birdenbire medeniyetin tüm temellerini attılar. Liste inanılmaz. Onlar tekerleği icat ettiler, ilk yazıyı, çivi yazısını yarattılar. Bu öyle basit bir yazı da değildi. Son derece karmaşık ve detaylı bir sisteme sahipti. Onlar altmış tabanlı matematiği, ilk kanunları ve tüm bölgeyi besleyen sulama sistemlerini kurdular. Hatta Sümerlerin şehir planlaması, astronomi bilgisi ve finansal kayıt tutma yöntemleri birçok antik medeniyetin yüzlerce yıl sonra ulaştığı seviyeden bile ilerideydi. Bu bir uygarlığın yüzlerce yıl süren gelişimini Sümerlerin neredeyse tek bir nesil içinde başardığı anlamına geliyor. Evrimsel bir ilerlemeden ziyade bu bir bilgi transferiydi. Peki bu bilgiyi kim, neden ve nasıl bir anda bu ilkel topluma aktardı? Tarih bize yeterince açıklama yapamıyor. Ancak Sümerlerin kendi kayıtları bu bilginin nereden geldiğini çok net bir şekilde işaret ediyor. Sümer mitolojisinin ve kozmolojisinin merkezinde efsanevi Anunnaki figürleri yer alır. Bu kelime bizzat Sümerce'de gökten dünyaya inenler anlamına gelir. Sümer tabletleri ve destanları Anunnaki'nin dünyaya uzak bir gezegenden, genellikle Nibiru olarak adlandırılan bir yerden geldiğini yazar. İddiaya göre bu varlıklar dünyaya belirli bir görevle geldiler. Altın çıkarmak. Çünkü kendi gezegenlerinin atmosferini korumak için altına ihtiyaçları vardı. Buradaki en çarpıcı iddia şudur. Tabletler Anunnaki'nin ağır maden çıkarma işlerinde çalışmak üzere ilkel insan türü Homo erectus üzerinde genetik mühendislik yaparak modern insanı Homo sapiens'i yarattığını anlatır. İnsan bir nevi köle işçi olarak tasarlanmıştır. Bu anlatılar Tevrat'taki yaratılış hikayesiyle şaşırtıcı benzerlikler taşır. Bu da konuyu daha da karmaşık hale getiriyor.
Dahası, arkeolojik bulgular olan Sümer silindir mühürlerindeki çizimler bu teorileri destekler nitelikte. Bu çizimlerdeki Anunnaki figürleri, astronot başlıklarına benzeyen miğferler, kanatlı uzay araçları ve ellerinde bugün modern bilimde D N A çift sarmalı olarak yorumlanan yapılar tutan tanrılar betimlenmiştir. Neden bir medeniyet tanrılarını kanatlı melekler yerine sürekli gökten inen ve ileri teknoloji kullanan varlıklar olarak resmetsin? Bu figürler insan ırkının genetik mühendislik ürünü olduğuna dair bir kanıt mıydı? Sümerlerin anatomi bilgisi de uygarlıkların kökeni kadar büyük bir muammadır. Bilgileri sadece dünya ile sınırlı değildi. Sümerler modern teleskoplar ve hesaplama yöntemleri olmadan Uranüs, Neptün gibi gezegenleri biliyorlardı. Ancak en büyük sır Sümerlerin güneş sisteminde varlığını iddia ettikleri onuncu gezegen Nibiru'dur. Sümer kozmolojisine göre Nibiru, güneş sistemimizin çok ötesinde uzun ve eliptik bir yörüngeye sahiptir. İddia odur ki bu gezegenin yörüngesi her geçtiğinde dünyada büyük felaketlere neden olmaktadır. Peki Sümerler bu detaylı ve inanılmaz bilgiyi nasıl elde etti? Kendi gözlemleriyle mi yoksa Anunnakilerin onlara kozmik haritayı yani gelişmiş atalarının haritasını teslim etmesiyle mi? Bu bilgi Anunnaki'nin bize bıraktığı kendilerinin dünyaya bir sonraki gelişinin kehaneti olabilir mi? Günümüzde birçok bilim insanı Güneş sisteminin dış sınırlarında hala açıklanamayan kütle çekimsel etkiler arıyor. Sümerlerin altı bin yıl önce bahsettiği o kayıp gezegen gerçekten de var mıydı? Ve bu uygarlığımızın döngüsel bir felakete mahkum olduğunun kanıtı mı? Çatlak Zaman'ın bu videodaki sorusu net. Anunnaki bir mit miydi yoksa medeniyetimizin ve dolayısıyla tarihin bugün kabul ettiğimizden çok farklı bir hikayesi mi var? Sümerlere bilgiyi kim verdi? Lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve Çatlak Zaman'a abone olmayı unutmayın.